Bu hadisinde bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki öldürülenler üçtür diyor. Öldürülenler ya ne demek? Şehitler. Üç türlü şehit varmış. Birincisini söylüyor Efendimiz. Canı ve malıyla çıkmış mümin bir adam. Canı ve malıyla. Malıyla çıkmak nasıl oluyor? Yani cihatta kullanmak için aldığı işte silahıdır, cöbesidir. İşte kendi parasıyla böyle bazı işte kıyafetler vesaire almıştır. O malını alıyor ve çıkıyor. Keza buna işte orada mücahit kardeşlerime işte yardım edeyim, ihtiyaçlarını karşılayayım diye yanına işte param alıyor, mal alıyor ve bu şekilde çıkıyor. Ya ne demek çıkıyor? Cihad etmek için, düşmana karşı savaşmak için evinden çıkıyor. İşte bakın ne diyor Efendimiz? Canı ve malıyla çıkmış mümin adam. Bakın burada mümin adamdan kasıt biraz sonraki e, ikinci sınıf e, mücahide Efendimiz açıklarken oradan anlayacağız ki buradan kasıt yani farzları yerine getirmiş, haramlardan da kaçınan, günahlardan kaçınan salih bir mümin. Böyle bir mümin canıyla ve malıyla evinden çıkmış böyle bir mümin. O ki diyor Efendimiz düşmanla karşılaşmış ve öldürülünceye kadar savaşmıştır. Sonra bakın diyor ki işte bu sadrı açılmış kimse, ne demek? Yani sadrı göğsü. Göğsü neye açılmış? Takvaya açılmış, imana açılmış kimse. Yani ne demek? Yani göğsü, kalbi tertemiz. Bak mücahidin vasfını söylüyor. Yani riya, kibir, haset gibi Müslümanlara karşı buğz etmek, kin bulundurmak, nefret bulundurmak gibi hastalıklardan arındırılmış, temiz kalpli olan bu mücahit var ya ve şehit olmuş bu kimse var ya, arşının gölgesi altındaki Allah'ın çadırındadır diyor. Yani Allah Azze ve Celle'ye çok yakın bir yerde. Ya tabi bu kabir hayatındaki durumunu bahsediyor. Kabir hayatında Allah Azze ve Celle'ye bu kadar yakınsa öyle değil mi? Cennette de tabi alacağı derece Allah Azze ve Celle'ye en yakın derecelerden olacaktır. Yani birazdan da söyleyeceğiz, Firdevs-i Ala'da olacaktır inşallah. Bakın arşının gölgesi altındaki Allah'ın çadırındadır. Özel hazırladığı bir mekandadır. Nebiler ondan sadece peygamberlik derecesiyle üstündürler diyor bakın. Yani peygamberlerin ki en faziletli insanlardır değil mi? Onların bu kimselere bir üstünlüğü varsa üstünlüğü sadece peygamber olmaları. Başka böyle amel noktasında değil. Sadece peygamber vasfına haiz olmaları sebebiyle üstündürler. Yani bunlar cennetin en üst derecelerinde olacak olan kimselerdir diyor bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu birinci. Kaç çeşitti? Üç çeşit değil mi? Şehitler. İkincisi diyor, günah ve hatalar, kusurlar işlemiş mümin bir adam.
Az önceki böyle farz yerine getiriyor, haramlardan, günahlardan kaçınan bir mücahit, kalbi tertemiz. Ama bakın bu kimse ise günahları var, hataları var, kusurları var. Böyle bir mümin kişi düşmanla karşılaşmış ve bu da birincisi gibi öldürülünceye kadar savaşmış. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, işte bu, yani onun ulaştığı şehadet, bak böyle bir kimsenin şehit olması tertemiz yapandır. Onun şehitliği tertemiz yapandır. Ne demek? Günah ve hatalarını silmiştir diyor Efendimiz. Ki zaten bizler ilgili naslardan biliyoruz ki şehit kanının dökülen ilk damlasıyla ne oluyor? Bütün günahları, bakın bazı günahları demiyor değil mi hadiste? Ne diyor? Bütün günahları affedilir diyor. Hepsi silinir. Bakın bunu ifade eden hadislerin şerhlerine baktığınız zaman kimi hadis şarihlerinin şehiden affed, şehidin affedilen günahlarını küçük olsun büyük olsun bütün günahlar diye tefsir ettiğini görüyoruz kardeşler. Hani genelde böyle işte ne kadar günah varsa deniz köpükleri kadar bile olsa günah affedilir diye hadisler okuduk değil mi? E bu hadisler hep nasıl e, tefsir edildi, duyduk, okuduk. İşte yani küçük günahlar kastediliyor diye. Alimler bir şart düşerler değil mi? Bakın bu hadislerin şerhlerine baktığımız zaman kimi alimler açık açık söylüyorlar ki ister küçük günah olsun, ister büyük günah olsun, yani o büyük işlemiş olduğu büyük günahları için de tevbe etmesine gerek yok. Böyle ihlaslı bir şekilde Allah'a canını sunsun, şehit olsun. Onun büyük günahları bile kanının ilk dökülen damlasıyla siliniyor diye ulema hususen böyle ifade etmişler. Hem küçük günahlar hem de büyük günahlar affediliyor demişler. Bakın başka şarihlerin ise böyle sadece küçük günahlar veyahut da hem küçük hem de büyük günahlar affedilir diye böyle bir açıklama getirdiğini görmüyorsunuz. Genel olarak bütün günahlar dediğini görüyorsunuz. Yani belki bu alimler de büyük günahların da affedileceği görüşündedirler. Veyahut da büyük günahların affedilmesi de büyük bir ihtimalle umulur düşüncesindekiler ki böyle genel bir ifadeyle yani şehidin bütün günahları affedilir diye söylemişler. Hususen küçük günahları affedilir diye bir şey söylememişler. Yani kardeşler şehidin ilk dökülen e, kanıyla affedilen günahları büyük ihtimalle kardeşler sadece küçük günahlar değil, aynı zamanda büyük günahları da affediliyor. Bakın bu adam kimmiş? Günahlar işliyor ama o dökülen kanıyla bütün günahları affediliyor. Tabii kardeşler burada hemen şunu da söyleyeyim. Bu günahların affedilmesinden ne müstesna sadece?
Kulakları müstesna değil mi? Kulakları affedilmez. Şehadet sadece Allah'ın haklarına kefaret olur. Kulakları ise sadece hak sahibinin düşürmesiyle düşer. İşte Efendimiz sonra diyor ki muhakkak ki kılıç hataları silip yok edendir diyor. Bu birincisinden daha düşük bir derecede yani. Üçüncü ve son olarak da diyor ki Efendimiz canı ve malıyla çıkmış. Bu da aynı öncekiler gibi ama münafık adam. Bu adam münafık. Bazı Müslümanlar zannediyorlar ki bu ihlaslı herhalde cihad ediyor. Samimi, riyakarlık yapmıyor ama halbuki öyle değil. Münafık, riyakar. Ameli kabul edilmiş bir şekilde cihad etmiş. O ki diyor öldürünce kadar savaşır, bu kimse ateştedir diyor. Çünkü muhakkak ki kılıç nifağı silmez diyor. Gördüğünüz üzere kardeşler, demek ki mücahitler, şehitler aynı derece almıyorlar ama hepsinin dereceleri de yüksek.